Avrupa'nın çılgın şovmeni Dzeko bu hafta Münih'te faaliyet gösteren Cafe Violin'e konuk oluyor. Bol çeşitli kahvaltı menüsüyle dikkat çeken işletmeye Avrupa'daki Türklerin yanı sıra yabancı vatandaşlar da yoğun ilgi gösteriyor. Oldukça leziz tatlılara da ev sahipliği yapan işletmeyi ziyaret eden Dzeko ve Özlem bizlere izlenimlerini aktarıyor.
Evet arkadaşlar, ben Avrupa'nın çılgın şovmeni Dzeko. Yanımdaki kim?
Tabii ki Özlem.
Abo! Hele bakın nereye geldik? Violin'e geldik. Violin nerede tam?
Violin tabii ki München'de, işte burada büyük bir futbol e, sechziger var.
Zeksik.
E, zaten sorarsanız Violin nerede diye hemen gösterirler size. Bu, daha çok Grünwalder Straße'ye yakın.
Evet. Evet arkadaşlar, Sechzig Futbol Kulübü üçüncü Liga'nın hemencik stadyumun yanında diyoruz. Ve bugün neler yiyeceğiz bakalım, neler yiyeceğiz?
Vallahi bugün köy kahvaltısı var, çok merak ediyordum. E, çok elit ve çok kalite. O yüzden buraya geldim.
Evet arkadaşlar, Cafe Violin. Evet, biz ne yapıyoruz? Şöyle bir içeri gelelim. Gel bakalım kimler varmış içeride. Bizi görenler dışarı kaçacak bence. Şöyle bir içeri gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi kimler? Ee, çok kalabalık arkadaşlar. İçeri gelelim. Hiç kimse kaçmıyor sanmıyorum. Herkes yerinde. Oo, herkes güzel kahvaltı Violin'de görüyorsunuz arkadaşlar. Her şey var burada. Servus.
Zeus.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sizi sormalı.
Vay, helal olsun kardeşim. Görüyorsun bak kahvaltıyı. Arkadaşlar devam edelim. Zaten kahvaltılar da yemişler. Şöyle bir oturalım biz de. Evet arkadaşlar, Avrupa'nın en çılgın şovmeni Dzeko. Yine bir imaj ve yanımızdaki kim?
Tabii ki Özlem.
Ya Özlem, çok güzelsin ya.
Teşekkür ediyorum vallahi. O senin içinin güzelliği tabii.
Allah seni kötü gözlerden korusun.
Amin amin cümlemize.
Vallahi buranın sahibi de e, Violin e, kafedeyiz.
Evet.
Ve e, o kadar bizi bugün övdü ki övdü ki yani şu kahvaltıya bakar mısın?
Gerçekten nefis ve elit, o kadar güzel ki ben hepsini bir arada bu kadar bu kadar nefis görmedim.
İlk önce bir başlayalım. Ya München'de böyle bir güzel kahvaltı yeri gördün mü? Doğru söyle.
Ben görmedim. Üçünü bir arada görmedim. Bakar mısın, nefis, her şey var.
O sucukları ben yiyeceğim biliyorsun.
Maalesef menemen benim, sucuklu <laughs> yumurta senin.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Violin München'de gerçekten ailenizle buraya gelin. Ailenizle istersen iki kişi, istersen yirmi kişi, istersen otuz kişi, çok güzel bir yer. Ama şu kahvaltıya bakalım ilk önce.
İlk önce vallahi kahvaltıda ben demiştim ki bir bal yok. Ee, bal da geldi. Ee, yoğurt, yoğurt da gelecek ama şöyle bir başlayalım. Şimdi sen birinci kahvaltıya ne görüyorsun burada birinci kahvaltıda?
Birinci kahvaltıda tabii ki e, patates kızartmasından tutun cevizine kadar var. Yani her şey içinde e, pekmezimiz var, tahinimiz var. Bu özel zaten.
Ya bakar mısın? Sucuklu menemen değil mi bu?
Hayır, bu sucuklu yumurta.
Ha, sucuklu yumurta, bu menemen.
Bu menemen, bu da sade yumurta.
Evet arkadaşlar, bir de karışık e, böyle e, peynir, ondan sonracıma e, domatesden, e, Türkçesi salata, hıyar diyorlar ama biz salata diyoruz. <laughs> Ama şimdi gördüğümüz gibi insanın gözü doyuyor değil mi? Doğru söyle.
Gerçekten yani o kadar çok böyle güzel e, şey var ki zaten baktıkça insan iştahı geliyor.
Evet arkadaşlar, kahvaltılarımızı yedik ve şimdi de buraya gelen e, Türk vatandaşlarımız var, Almanlar var. Onlarla röportaj yapacağız. Tadı nasıldı?
Tadı gayet güzeldi. Yani bildiğimiz Türk kahvaltısı klasik ve çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, siz nasıl buldunuz?
Ben de çok beğendim. Ellerine sağlık yapanların.
Menemeni nasıl buldun?
Ee, Menemen çok güzeldi. Çok sıcaktı. Ee, Zaten hep beğendiğimiz için buraya geliyoruz.
Ama kay... Evet kardeşim, sen ne diyorsun?
Ee, biz üç yıldır burada yaşıyoruz Münih'te ve üç yıldır düzenli olarak geldiğimiz bir yer burası. Violin, Cafe Violin.
Evet.
Çok beğeniyoruz. Ee, ürünleri çok taze.
Kendisi Alman. E, wie heißt du?
Daniel?
Daniel Simiti çok seviyor. Was hast du gerade gegessen?
Ich hatte ein wunderbares Frühstück mit Simit und Sucuk und war richtig gut. Hat mir sehr gut geschmeckt. War klasse.
Allah! <laughs> Arkadaşlar, sucuk ve simiti Almanlar seviyor. Hallo, wie heißt du?
Ich heiße Tom, meine Mutter. So, nee, Mo heiße ich, hi.
Tom. Evet Tom, wie gefällt's bei uns hier bei Violin?
Ist super lecker hier, ist äh, total nette Atmosphäre. Ähm, ja, ist richtig schön familiär und ähm, ein Glanzstück in Giesing.
Okay, Simit und Sucuk weißt du schon.
Ja, hatte ich.
Okay. Arkadaşlar, burasını, violini çok iyi buluyorlar. Ailenizle gelin diyorlar ve gerçekten ailenizle geldiğinizde istediğiniz gibi yiyebilirsiniz diyor. Ben en çok sucukla simiti çok sevdim diyor. Ayrıca arkadaşlar hilmikli,
Hayır, irmik helvamız var. Dondurmalı irmik helvamız. Arkadaşlar onu kesinlikle göstermek istiyorum.
yani yani arkadaşlar bak çekimlerde göreceksin.
Bakalım.
Üç kere onu göstereceğiz. Özellikle buraya gelin. Adı neydi?
İrmik helvası.
Onu yemek için buraya gelin Violin'e.
Don.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Ne diyoruz arkadaşlar? Ee, şimdi de güzel bir tatlı var. Bence ee, Özlem tanıtsın. Özlemciğim, şimdi bu ne tatlısı?
Bu irmik tatlısı, dondurmalı irmik tatlısı. Tabii ki kahvaltıdan sonra ne yapıyorsun? Güzel bir irmik e, helvanı alıyorsun, dondurmalı. Kahvenle birlikte bunu yavaş yavaş sindire sindire yiyorsun.
Eğer sizler de gelmek istiyorsanız buyurun gelin arkadaşlar. Neye? Nereye geliyorsunuz? Violin Kafe'ye, München'e geliyorsunuz. Afiyet olsun, biz yiyelim.
Afiyet olsun.